Selam gençler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tekrar kampımızın üçüncü dersine kareköklü ifadeleri işliyoruz. Kareköklü ifadeleri de yine tıkır tıkır soru bankasından seçtim arkadaşlar. Hemen başlayalım soruları çözmeye. Evet, birinci sorumuz. Alanı dokuz santimetre kare olan bir karenin bir kenar uzunluğu kaç santimetredir? İşte bu soru kareköklü ifadenin temelidir arkadaşlar. Ne demek istiyor? Benim elimde bir kare var. Ve bu karenin alanı dokuz santimetre kare. Ben karenin alanını nasıl buluyorum arkadaşlar? Bir kenarı x ise x'in karesini alıyorum ve alanı buluyorum. İşte ben hangi sayıyı kendisiyle çarparsam dokuz olur diye arıyorum arkadaşlar. Mevzu bu. Bunu da nasıl yapıyorduk? dokuzu karekök içerisine alarak. dokuz kök içerisinden nasıl çıkıyor arkadaşlar? üç diye çıkıyor. Çünkü dokuz bir tam kare sayıdır. dokuz üçün tam karesidir. İçeride iki tane aynı sayıdan varsa dışarıya bir tanesi çıkıyor. Yani dışarı üç diye çıktı. Cevabımız Adana oldu. İkinci soru. Alanı iki yüz yirmi beş metrekare olan kare biçimindeki bir bahçenin çevresi boyunca dört sıra tel çekilecektir. Bu iş için gereken telin uzunluğu kaç metredir? Evet, alanı bana ne verdi? iki yüz yirmi beş metrekare verdi. Hangi sayının karesi iki yüz yirmi beştir diye düşünüyorum ben bir kenarın uzunluğunu aradığım zaman. Ben biliyorum ki on beşin karesidir iki yüz yirmi beş. O zaman kök dışına on beş diye çıktı. Yani bu karenin bir kenarının uzunluğu on beş metreymiş. E, etrafına dört sıra tel çekiyor. Önce ben neyi bulacağım arkadaşlar? Çevreyi. Çevre dört çarpı on beştir. E, bir de yine dört ile çarpıyorum. Çünkü dört sıra tel çekiyor. dört ile on beşi çarptığınız zaman altmış oluyor. altmış ile de dördü çarparsanız altı kere dört yirmi dört. Yanına bir tane de sıfır koydum. iki yüz kırk metre yapar Denizli. Üçüncü sorumuz. Aşağıda verilen kutuların üzerinde birer tam sayı yazmaktadır. Bu kutulardan üzerinde tam kare sayı yazanlara üç bilye, diğerlerine ise iki bilye koyuluyor. Buna göre son durumda kutularda bulunan toplam bilye sayısı kaçtır? Şimdi tam kare sayı için biz ne demiştik? Bir sayının karesi olan sayılara ben tam kare sayı diyorum. Mesela otuz altı, altının karesidir. elli dört bir sayının karesi değildir arkadaşlar. seksen bir dokuzun karesidir. iki yüz elli altı on altının karesidir. birden yirmiye kadar olan sayıların karelerini ve birden ona kadar olan sayıların küplerini ezberlerseniz ya da göz aşinalığınız olursa en azından işlemlerde daha hızlı olursunuz. Ama ezberlemezseniz de hemen iki dakika kenarda arkadaşlar karesini küpünü hesaplayabilirsiniz. Ama hızlı olmak adına, zaman kazanmak adına bunları ezberlemenizi öneririm. Şuraya n kare yazalım.
birden yirmiye kadar olanların karesini, birden ona kadar olanların da küpünü arkadaşlar aklımızda tutalım. Evet, şimdi karesi olanlara üç bilye, buraya üç, buraya üç, buraya da üç, buraya da iki tane koyuluyordu. Elimde bir, iki, üç tane üç var. üç kere üç dokuz artı iki tane bilye toplamda ne yaptı? on bir tane bilye. Dördüncü soru. Kök yirmi ve kök elli dörde en yakın olan tam sayıların toplamı kaçtır? Şimdi biz karekökün içerisinden çıkaramadığımız sayıları ancak iki doğal sayının arasında olarak gösteriyoruz arkadaşlar. Kök içerisinden çıkaramadığımız zaman o sayının tam olarak yerini sayı doğrusunda gösteremiyoruz. Bu yüzden de işte dört ile beş arasında, beş ile altı arasında şeklinde yorumlamalar yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi kök yirmiye bakalım. Ne yapıyorduk? Bir sayının hangi iki doğal sayı arasında olduğunu bulurken bir tane küçük bir tane de büyük olacak şekilde en yakın tam kare sayılar buluyoruz. Mesela yirmiden küçük en büyük tam kare sayı kaç? on altı. O zaman buraya kök on altıdan büyük diyorum. yirmi kök yirmiden büyük tam kare olan e, ifade ne? yirmi beş. Burası da kök yirmi beş. Yani kök on altı dört. Kök yirmi yine ortaya yazdım. Kök yirmi beşte dışarı beş diye çıktı. Kök yirmi dediğim sayı dört ile beş arasındadır. Şimdi şunu kontrol ediyorum. Çünkü en yakın olan tam sayıların toplamı demiş. on altı ile yirmi arasında dört sayı var. yirmi ile yirmi beş arasında beş sayı var. O zaman kök yirmi kime yakın? dörde yakın. Buraya hop dört yazdım. Kök elli dördü kontrol edeceğim şimdi. Kök elli dörtten büyük ve küçük tam kare sayılar arıyorum. elli dörtten büyük kim var? altmış dört. sekizin karesi değil mi? Kök altmış dört. Küçük olan kim var? E burası sekiz ise burası da yedidir arkadaşlar. kırk dokuz. kırk dokuz ile elli dört arasında kaç sayı var? beş. elli dört ile altmış dört arasında kaç sayı var? on. O zaman yedi ile sekiz arasında olan kök elli dört yediye daha yakındır arkadaşlar. Buraya da yedi yazdım. Bu sayıların toplamını istiyor. dört, yedi daha cevabım ne gelecek? on bir ile Denizli. Beşinci sorumuz. altı kök A eşittir iki kök yirmi yedi olduğuna göre A kaçtır? Şimdi burada düzenleyebileceğim herhangi bir şey yok. O yüzden sağ tarafta bir düzenleme yapacağım. Burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Şimdi tam kare sayılar içeriden hop diye çıkıyor. Evet, ama bir de tam kare olmayanlar var. Bunları nasıl çıkartıyorum? Kök yirmi yedi. Bunu isterseniz asal çarpan algoritmasında çarpanlarını ayırıp iki tane olanları dışarı çıkarabilirsiniz. Bu yöntemi de gösterelim. Şöyle yapıyorum. yirmi yediyi üçe böldüm dokuz, üçe böldüm üç, üçe böldüm bir. İki tane olanlardan bir tanesi dışarı çıktı. Kökün içerisinde tek olan kaldı. üç kök üç şeklinde de yazabilirim. Ama ben şunu tercih ediyorum. Elinizde bunu alıştırmanızı öneririm. yirmi yedi dokuz kere üçtür arkadaşlar. dokuz dışarı üç diye çıkar. İçeride üç kaldı. Şimdi dışarıda bir de iki çarpanı vardı. O zaman burası ne oldu? iki çarpı üç çarpı kök üç. Yani altı kök üç oldu. E, diğer taraf sol tarafta altı kök a idi. O zaman katsayılar Eşitse kökün içleri eşittir. A buradan ne geldi arkadaşlar? üç. Altıncı sorumuz. Kareyi vermiş, üçgeni vermiş, kalbi vermiş olduğuna göre bu sayıların büyükten küçüğe doğru sıralanışını istedi benden arkadaşlar. Ben kareköklü ifadelerde sıralama yaparken kökün katsayılarını içeriye alıyorum. Nasıl alıyorum? Buradaki yedi dışarıda yedi ise içeride arkadaşı vardır, kankası vardır, sevgilisi vardır arkadaşlar. yedi içeri geliyor. üç burada duruyordu. yedi de yediyi aldı geldi. Bu kadar. Ne yapıyorum şimdi? üç çarpı kırk dokuz yapacağım. yedi kere yedi kırk dokuz. dokuz kere üç yirmi yedi. Elde var iki. dört kere üç on iki. iki daha on dört. Bunu yazdım. Kare dediğim sayı kök içerisinde yüz kırk yediymiş. Şimdi burayı hesaplayalım. beş içeri gelecek. beş çarpı beş olarak gelecek. Yani yirmi beş. yirmi beş ile altıyı çarpacağım. Onu da şurada çarpalım. altı kere beş otuz, elde var üç. altı kere iki on iki. üç daha yüz elli. Burası da ne yaptı arkadaşlar? Kök yüz elli. dördü içeri attım. dört kere dört on altı olarak girdi. on altı ile de yediyi çarpıyorum. altı kere yedi kırk iki, elde var dört. yedi kere bir yedi, dört daha on bir oldu. Burası da yüz on iki kök içerisinde. Evet, şimdi kök içerisinde yazdığımda ne yapıyorum arkadaşlar? Kökün içindeki sayı büyükse o sayı büyüktür. Burada en büyük olan kim? Kök yüz elli ile üçgen. A'ya bakıyorum. Üçgenle başlamış. C ve D'yi eledim gitti. Sonra kim var? Kök yüz kırk yedi ile e, karenin gelmesi gerekiyor. Yani cevabımız Adana. Yedinci soru. Kök yüz altmış eşitmiş x kök on ve kök yüz doksan iki de sekiz kök y'ye eşit olduğuna göre x artı y ifadesinin değeri kaçtır? Şimdi hemen düzenleme yapıyorum. İçeride on kalmasını istiyorum. Burası on altı çarpı ondur. on altı dışarı dört diye çıkar. X dediğim sayı dört oldu. Kök yüz doksan ikiye bakıyorum. Dışarıya sekiz çıkmış. Ben sekiz içeri alırsam ne olacak arkadaşlar? altmış dört. Ben altmış dördü kaçla çarparsam yüz doksan iki elde ederim? Bunu bulmaya çalışıyorum. O zaman yüz doksan ikiyi altmış dörde bölerim. Şimdi öyle bir sayı yazacağım ki ben buraya. Birler basamağına çarptığım zaman iki olacak dört ile. Kim var? üç var. üçü deneyelim. dört kere üç on iki, elde var bir. altı kere üç on sekiz, on dokuz, yüz doksan iki. Bakın tam oldu. Demek ki içerisi altmış dört ile üçün çarpımıymış yüz doksan ikiyi elde etmek için. E altmış dört dışarı çıktı, sekiz oldu. İçeride kim kaldı? üç. O zaman y de nedir? üç. X artı y'yi sormuştu. dört artı üçten cevabımız ne geldi? Bursa yedi. Aşağıda birim cinsinden kenar uzunlukları verilen dikdörtgen biçimindeki levhalardan hangisinin alanı diğerlerinden daha fazladır? Şimdi ne yapıyorum? Dikdörtgende alan bulurken kısa kenarla uzun kenarı çarpıyorum.
Ve burada köklü ifadelerde çarpma yapacağım. Nasıl yapıyorum? Katsayıları çarp, katsayıya yaz. Karekökün içerisindekileri çarp, kökün içerisine yaz. Ama buradan sonra kökün içinde bir düzenleme yapmam gerekirse, dışarı çıkacak herhangi bir çarpan varsa onu da mutlaka çıkartıyorum. Ya da en başından bakıyorum ki çiftlenecekler, onları o şekilde ayırıyorum. Bu ne demek? Mesela burada kök altı ve kök iki var kök içerisinde. Şöyle yazacağım. dört kök iki ile kök altı çarpılacak. İsteyen bunu şu şekilde yapsın. Burada bir var. dört kere bir dört. Kök içerisinde altı çarpı ikiden kök on iki. on iki dediğim sayı dört kere üç olduğu için dört dışarı çıkacak iki diye. Katsayımız da var dört. dört kere iki sekiz kök üç olacak burası. Ama şu şekilde yapmanızı öneririm. Kök altı dediğimiz, önce dört kök ikiyi yazalım. Kök altı dediğimiz sayı kök iki ile kök üçün çarpımıdır arkadaşlar. Şimdi kök iki ile kök ikiyi çarparsanız iki olur. Unutmayın. Ee, şuraya yazalım. Kök A ile kök A'yı çarptığım zaman direkt A demem gerekiyor. İşte burası kök içerisinde A kare oldu da A kare de dışarı A diye çıktı. Bunu yapıp vakit kaybetmeyin arkadaşlar. Kök iki ile kök ikiyi çarptıysan sonuç iki. Kök on ile kök onu çarptıysan sonuç on. Kök yüz ile kök yüzü çarptıysan sonuç yüz. Yarın bir gün kalkıp kök yüz on iki ile yüz on ikiyi çarpabilirsiniz kök içerisinde. Yani bunları çarpıp sonra tekrar çıkarmaya uğraşmıyorsunuz. Kökün içerisi aynıysa aynı sayıyı direkt sonuç olarak yazıyorsunuz arkadaşlar. Kök iki ile kök ikiyi çarptım iki. dört çarpı iki çarpı kök üçten cevabım yine ne geldi? sekiz kök üç. Hiç uğraşmıyorum yani. Buraya bakıyorum kök üç kök iki. Burada ayırabileceğim, elde edebileceğim herhangi bir doğal sayı yok. O yüzden bıraktım. üç kere iki altı. Kökün içerisinde de üç kere iki altı. altı kök altı oldu. Şimdi buraya geldim. Burada e, kök içerisinde bir sayı yok. Sadece katsayıyla çarpacağım. üç kere üç dokuz kök üç oldu. Burada da bakıyorum kök otuz kök iki. E, kök otuz dediğim sayı kök on beş ile kök ikinin çarpımı değil mi? Evet. Kök iki ile kök ikiyi çarptığımda ne gelecek? iki. iki kere ikiden burası da dört kök on beş oldu. Şimdi alanının fazla olanı istiyor. Yani yine bir sıralama yapacağım arkadaşlar. Gelin rengimizi mavi yapalım ve sıralayalım. Şimdi A şıkkında sekiz kök üç var. Ben sekizi içeri atacağım. altmış dört çarpı üç olacak. Hemen çarpalım. dört kere üç on iki. Elde var bir. altı kere üç on sekiz. bir daha on dokuz. B'ye geliyorum arkadaşlar. altı kök altı. altı içeri otuz altı diye geldi. otuz altı ile altıyı çarparsam da iki yüz on altı oldu. altının küpünü bildiğim için hemen yazdım. C'ye bakıyorum. dokuz aldım içeri. seksen bir çarpı üç. Burası da ne geldi? iki yüz kırk üç. dördü alacağım şimdi Denizli'de içeri. on altı çarpı on beşten burasına gelecek arkadaşlar iki yüz kırk. Evet, en büyük olan kim oldu? iki yüz on altı var, iki yüz kırk üç var, iki yüz kırk, yüz doksan iki. iki yüz kırk üç ile arkadaşlar cevabımız Ceyhan oldu.
Dokuzuncu soru. A kök üç, B kök beş olduğuna göre kök üç yüz yetmiş beş sayısının A ve B cinsinden değeri aşağıdakilerden hangisine eşittir? Önce şöyle yapacağız arkadaşlar. Buralarda kök yokmuşçasına bir düzenleme yapacağım. Şimdi üç yüz yetmiş beşi bir asal çarpanlarına ayıralım. üçe bölersek eğer burası ne olur? bir olur. yetmiş beşi üçe böldüğünüzde ne gelecek? yirmi beş gelecek. Burası yüz yirmi beş oldu. beşe böldüm yirmi beş. beşe böldüm beş. beşe böldüm bir. Yani üç çarpı beşin küpü demektir bu. E bunlar kök içerisinde olduğuna göre hop hemen kökü koydum. Böyle yazabilirim. Nasıl yazabilirim? üç burada kalacak mecbur. Kökün içerisinde kaldı çünkü başka arkadaşı yok onun. Dışarı onu dışarı çıkartmaya sevk ed-, sevk edecek bir arkadaşı yok. Ama burada beşin küpü var. Bunu şöyle yazsam daha rahat olur. beşin karesi çarpı beş. Bu beşin karesinden bir tanesi hop dışarı gidecek değil mi arkadaşım? Burası beş oldu. İçeride üç çarpı beş kaldı. on beş yazmayacağım çünkü ben burada A ve B'yi kullanacağım. Hatta şöyle ayıralım. beş çarpı kök üç çarpı kök beş yapalım. Şimdi burada beş var, burada kök beş var. Ben bunu nasıl yapacağım? Şöyle yapacağım arkadaşım. Her iki tarafının karesini alacağım. B kare eşittir. Kök beş ile kök beşi çarparsak ne oluyordu? beş. Sakın kök yirmi beş demeyin buraya. B kare beş oldu. O zaman ben beş gördüğüm yere B kare yazabilirim. Buraya B kare yazdım. Kök üç dediğim ne? A. Kök beş dediğim ne? B. Şimdi bakıyorum şıklarda tabii ki düzenlenmiş hali var. A çarpı B kare, burada da bir tane olduğuna göre B küp oldu. Cevabımız Denizli. onuncu soru. Aşağıda ikizkenar üçgen biçimindeki bir levhanın kenar uzunlukları verilmiştir. Buna göre bu levhanın çevre uzunluğu kaç santimetredir? Şimdi çarpma yaptık kareköklerde. Toplama yapacağız. Toplama ve çıkartmayı nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Karekökün içerisindeki sayı eşit ise ben karekökleri toplayıp ya da çıkarabilirim. Çok klasik bir deyişle arkadaşlar elmalarla elmaları topluyorsunuz. Şimdi bakıyorum kök sekiz, kök sekiz toplanır ama burası kök otuz iki. Demek ki ben içeriği kök sekiz olacak şekilde bırakmalıyım. sekiz çarpı dört yaparsam eğer dördü dışarı çıkartabilirim iki diye. altının yanına getiririm. altı kere ikiden on iki olur. on iki kök sekiz oldu. Şimdi ne yapıyorum? İkizkenar olduğu için sekiz kök sekizde ikiyi çarpabilirdiniz ya da direkt sekiz ile sekizi toplayalım. on altı kök sekiz dedim. Artı on iki kök sekiz. on altı ile on ikiyi toplarsak ne gelir? yirmi sekiz kök sekiz. Ama şıklara bakıyorum. Bu kök sekiz düzenlenmiş. Kök üç var, kök iki var çünkü değil mi? sekiz dediğim sayı nedir arkadaşlar? dört kere ikidir. dört dışarı nasıl çıktı? iki. yirmi sekiz ile ikiyi çarparsanız ne gelecek arkadaşlar? elli altı kök iki ile cevabımız Bursa.
on birinci sorumuz. Kart üzerine yazılı işlemin sonucu aşağıdakilerden hangisidir diyor. Ben artık kırmızı rengi geçmek istiyorum. Evet. Kök altmış üç artı iki kök yedi bölü beş kök yedi. Hmm, toplama çıkartma var. Yine toplama var. Ne yapacağım? Kök yedi şeklinde yazmam gerekiyor. Ben kök altmış üç iki işlem yapabileyim. Kök altmış üçte ne var? dokuz çarpı yedi. dokuz dışarı çıktı. üç. üç kök yedi artı iki kök yedi bölü beş kök yedi. Kök yedileri topluyorum. üç tane kök yedi artı iki tane kök yedi ne yapacak arkadaşlar? beş kök yedi. Ve burası da beş kök yedi. E ben A bölü A yaparsam ne elde ederim aynı sayıları böldüğüm zaman? bir. Cevabımız Adana. on ikinci soru. İşleminin sonucu aşağıdakilerden hangisine eşittir? İsterseniz parantezlerin içini yapın. Daha sonrasında parantezden çıkartın. İsterseniz eksiği dağıtın. Biz önce buraları bir düzenleyelim. Şimdi burası dört kere beş. Yani iki kök beş artı yüz seksen. otuz altı çarpı beş demektir. Bu da altı kök beş. Şimdi eminim ki ben bunları direkt dört, beş, işte otuz altı, beş şeklinde yazdığım zaman diyorsunuz ki ben bunu böyle göremiyorum ki. Evet arkadaşlar, hemen ilk etapta zaten bunu görmeniz mümkün değil. Ama bol bol soru çözerek, bol bol pratik yaparak artık ezberliyorsunuz arkadaşlar. Çünkü hep aynı sayılar karşınıza, karşınıza çıkacak. Yani siz kareköklü ifadelerden bir yüz tane kazanım sorusu çözün. yüz biri, yüz iki, yüz üçü tahmin eder hale geliyorsunuz. O yüzden diyoruz ki bol bol soru çözmelisiniz. Bitirmediğiniz kaynak kalmasın sizin piyasada. Evet, mesela iki yüz kırk beş. Şimdi bu benim aklıma gelmedi. E, kök beş şeklinde de bırakmak istediğim için hemen iki yüz kırk beşi beşe böleceğim. Bu şekilde de yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani illaki öyle yapmak zorunda değilsiniz. Ben size pratiklik kazandırması açısından bunları gösteriyorum. Evet, yirmi dördü beşe böldüğüm zaman kaç kere var? dört kere. beş kere dört yirmi. Bu kırk beş oldu. dördü indirdim. dokuz kere beş kırk beş. Ha, bak çok sık kullanılan bir sayı değil bu. kırk dokuz çarpı beşmiş. E kırk dokuz dışarı yedi diye çıktı. Şurada eksi var. İsterseniz eksiyi dağıtalım. Burası ne oldu? yedi kök beş. Eksi çarpı eksiden burası da artı gelecek. kırk beş gördüğüm yere dokuz kere beşten üç kök beş yazıyorum. Evet. Şimdi yapalım işlemimizi. iki ile altıyı topladığım zaman ne yapar? sekiz. sekizden yedi çıkartırsam bir. bir ile üçü toplarsam dört kök beş. Şıklara bakıyorum. Yine ne yazık ki arkadaşlar bu şekilde vermemişler. Katsayıyı içeri almamız gerekiyor. Hemen alalım. dört içeri nasıl geliyordu arkadaşlar? İçeriye damsız girilmez. Arkadaşını al gel. dört kere dört on altı. on altı kere beşte ne yapar arkadaşlar? Kök seksen yapar. Cevabımız Adana.
on üçüncü soru. Aşağıdaki kartlar üzerlerinde yazan ifadeler çarpıldığında bir doğal sayı eşit olacak şekilde ikişerli olarak gruplanıyor. Buna göre açıkta kalan kartın rengi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bize dedi ki birbiriyle çarpıldığında doğal sayı eşit olacak şekilde. Ben burada hangi e, özelliği kullanıyorum? Neyi aklımda tutmaya çalışıyorum? Neyi gözüme getiriyorum arkadaşlar? Kök A ile kök A'yı çarparsam A olur. Yani doğal sayıya geçiş yapmış olurum. Hemen düzenleyelim. Kök altı. Bunu düzenleyemiyorum. Bu kaldı. Kök on ikiye bakıyorum. Kök on ikide ne demiştik biz arkadaşlar? Ne vardı burada? Mesela iki çarpı kök altı diyebilirim. Hatta durun, ikiyi içeride yazmamız lazım. Kök iki kök altı diyebilirim. Ama dört çarpı üç diyeceğim ben ona. dört kere üçten dördü dışarı çıkardım. Kırmızı şöyle ne oldu arkadaşlar? iki kök üç. Kök seksen, bu da on altı kere beşten dört kök beş oldu. Mora bakıyorum. Mor da e, altı kere dörtten, şöyle şuraya yazalım. altı kere dörtten iki kök altı, dört dışarı çıktı iki diye. Kök yirmi yedi de dokuz kere üçten arkadaşlar üç kök üç. Tamam. Şimdi ben kök içerisinde aynı olan sayıları birbiriyle çarpacağım kartları. Bakın iki kök altı ile kök altıyı çarparsam ne olur? iki kök altı çarpı kök altı. iki çarpı kök altı kök altı altı. altı kere iki on iki. Doğal sayı elde ettim mi? Evet. Yeşille mor gitti. Sonra bakıyorum kök üçlü olanlar var. iki kök üç ile üç kök üçü çarparsam üç kere iki altı. Kök üç kök üç üç yaptı. altı kere üç on sekiz. Bir doğal sayı mı? Evet. iki kök üç kırmızıydı. Kırmızıyla kimi çarptım? Maviyi çarptım. Geriye kim kaldı arkadaşlar? Turuncu kaldı. Cevabımız Bursa. Zaten içerisinde beş olmasından da anlayabilirdik. Çünkü başka beş çıkmadı. on dördüncü soru. Artık ne görüyorum ben burada? Kökün içerisinde kök var. Olaylar abartıldı. İşlemin sonucu kaçtır? Şimdi kök on altı dışarı çıkacak, ne olacak? Şimdi adım adım gidiyorum. İçeriden başlıyorum. Siz e, parantezler görüyordunuz değil mi? İç içe parantezler görüyordunuz. Çok adımlı işlemlerde de, işte işlem önceliği sorularında da. Ne yapıyordunuz? En içeriden başlıyordunuz. Yine en içeriden başlayacağız. En içerideki kökü yapıyorum. Kök on altı çıktı, dört oldu. Şimdi yukarıdakini bir yazalım. Burası dört. Geldik ondalık gösteriminde karekökünde. Bunu nasıl yapıyorum? Ondalık gösterimi rasyonel sayı olarak kesir olarak yazıyorum. Kök içerisinde on altı bölü kaç tane basamak var? dört tane. O zaman birin yanında kaç tane sıfır var? dört tane. Bunu nasıl ayırıyorum arkadaşlar? Kök on altı bölü kök on bin diye ayırabilirim. Evet. Kök on altı dışarı ne diye çıktı? dört diye çıktı. on binde kimin karesi arkadaşlar? yüzün. yüz çarpı yüz. yüzde iki tane sıfır var. Karesini alırsan dört sıfır olur. O yüzden buraya da dört bölü yüz yazdım. Şöyle dört bölü yüz yazalım. Şu karekök ta paydadan itibaren.
Evet, şimdi dört çarpı dört yapmış. Bunu e, hesaplayıp tekrar çıkarmaya gerek yok. iki tane dört var. Birisini çıkar dışarı. yüz onun karesidir. on çarpı ondur. O da dışarı on diye çıktı. Şıklara bakıyorum. Tabii ki benim kesir olarak bulduğumu oraya ondalık gösterim yazmalılar ki ben bir işlem daha yapayım. onda dört, sıfır tam onda dört, sıfır virgül dört şeklinde Bursa oluyor. on beşinci sorumuz. A demiş kök sekiz, B de kök otuz iki olduğuna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi rasyonel bir sayıya eşit değildir? Hemen bakalım. Şimdi sekiz nedir? dört kere ikiden iki kök iki. Kolay işlem yapabilmek için bunları çıkartacağım. Kök otuz iki nedir arkadaşlar? Bu da on altı kere ikiden dört kök ikidir. A ile B'yi çarparsam ben eğer dört kere iki sekiz, sekiz kere ikiden kök iki ile kök ikiyi çarptım iki oldu. Ne oldu? on altı. Rasyonel bir ifade mi? Evet. Rasyonel sayı ne demekti? Hemen burada küçük bir değinelim arkadaşlar. Ee, köklerin, kareköklü ifadenin en sondaki konusu gerçel sayılardı biliyorsunuz. Gerçel sayılar kümesi bütün sayıları kapsayan kümemizdi. Bir rasyonel sayılarımız var. Bir de irrasyonel sayılarımız vardı. İrrasyonel sayıların en popüler elemanı kim? Pi sayısı. Çünkü virgülden sonraki son basamağına henüz ulaşamadık. Yani ben şu şekilde ifade ediyorum. Sayı doğrusu üzerinde ben o sayıyı gösteremiyorum. Bunun yeri burasıdır diyerek ben o sayıyı gösteremiyorum arkadaşlar. Mesela dedik pi sayısı. Sonra kök içerisinden çıkaramadığım köklü ifadeler. Mesela kök iki değil mi? Ne yaptık? Hangi iki doğal sayı arasında diye baktık. Eğer ben zaten hangi iki doğal sayı arasında olduğunu tam olarak bilsem, sayı doğrusu üzerinde o noktayı gösterebilsem böyle bir yorumlamaya ihtiyaç duymam. O yüzden kökün içerisinden çıkaramadığım sayılar arkadaşlar benim için irrasyonel sayıdır. Evet, burada da bize rasyonel bir sayı olmasını sormuş. Yani diyor ki bunu irdele. Hemen irdeledik. A'yı bulduk, rasyonel, okey, rahatladık. Sonra C'ye bakıyorum. B kare eksi A kare. Şimdi burada kareköklü bir ifade var. Ben bunun karesini alırsam eğer kökten kurtulur muyum? Evet. iki kere iki dört. Şöyle yazalım. iki kök ikinin karesi. iki kere iki dört. Kök ikinin karesi iki. dört kere iki sekiz eksi. A kare. E, bu A kare zaten. B kareyi hesaplayalım. dört kere dört on altı. Kök iki ile kök iki çarparsanız iki. Ne oldu arkadaşlar? otuz iki. otuz ikiden çıkar diyor bana. Şunu ters yazmayalım. otuz ikiden çıkar. B kareden çıkar. otuz ikiden diyor. Neyi çıkartıyoruz? dört kere iki sekiz. Onu silmişiz. otuz ikiden sekizi çıkar. E bu bir rasyonel sayı mı? Evet. Zaten karelerini alıp işlem yaptığım için kökten kurtuldum. Aynı şekilde Denizli'ye de bakın arkadaşlar. B kare bölü A kare. Şimdi zaten ben burada eğer Karesini almasaydım bile yine kökten kurtulurdum. Bakın B bölü A'yı ben size burada göstereyim. dört kök iki bölü iki kök iki. Bu kök ikiler sadeleşirdi. Cevap yine iki olurdu. Ama karesini almış. Çok güzel, yani teşekkür ederiz. Ee, ne yaptı? dört kök ikinin karesi. Ne olmuştu arkadaşlar? otuz iki değil mi? Burada karesini almıştık. A karenin de karesi sekiz yapmıştı. otuz iki bölü sekizden de cevabım ne geldi? dört. Yine rasyonel bir ifade elde ettim. B şıkkına bakıyorum. A artı B demiş. Cevabımız B olacak. E sen iki kök iki ile dört kök ikiyi toplarsan ne elde edersin? altı kök iki. Elinde yine köklü bir sayı kaldı mı? Kaldı. O zaman sen bir irrasyonel sayısın diyorum. Ve arkadaşlar soruları burada bitiriyoruz. Videomu beğendiyseniz beğene tıklamayı, kanalıma abone olmayı ve bir sonraki derste de görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.